Yalnızlık, sessizliğin bağrından doğan bir umut. Anlamak, her şeyi yeniden yaşamak. Yalnızlıkta yeşeren en derin umuttur sevmek. Bütün emekler kül olsa da umut güneşle doğacak. Umut dolu gönül ister sevilmek. Umutla dokunur yaraya. Korkmaz kaybetmekten. Umutla yürür bilmediği yolda. Yeni bir aşk umuduyla bakar batan güneşe. Sona gelmişken inançla doğar güneş. Her son yeni bir umut kapısını aralar. Kalp geçmişin küllerinden doğan hayallere sarılır. Tekrar çalarken cesaretle aşkın kapısını. Korku bir gölge gibi düşer, aşkın ışığında kaybolur. Akıl yeni yollar arar hayallerin ötesinde. Giden sevda bir anı olur her yeni başlangıçta. Yaşamak umut tohumları eker aldanan ruha. İnanan kalp geleceğe açılır aşkın doğuşuyla.